Adıyaman'dan çiğ köfteci Ömer ustamız da bizi tercih etti. Ramazan ustamız. Öncelikle hoş geldiniz abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Aracımız ssangyong Korando.
Korando, evet.
1.5 turbolu. Artık benzin fiyatları yükseldiği için mecbur LPG geçtik.
Kesinlikle. LPG'yi tercih ediyoruz. Sosyal medyadaki çalışmalarınızı takiben geldim. İnşallah randımanlı bir verim alırız.
İnşallah abi.
Bundan sonra da arkadaşlarımıza, dostlarımıza tavsiye edeceğiz sizi.
Ama ilk önce bir testini yapalım.
Etap testini yapacağız.
<laughs> Testini yaptıktan sonra.
Olumsuz bir şey çıkmazsa tabii. Olumlu inşallah ki çıkmayacak.
Allah'ın izniyle çıkmaz olumsuz bir şey.
Allah'ın izniyle size güveniyorum zaten.
Diyarbakır bölge sorumlusuydun değil mi çiğ köfte olarak?
Diyarbakır bölge sorumluluğunu yapıyoruz.
Buna Prins vsi3 direkt enjeksiyon kitimizi bağladık. Zaten manifoldu beraber söktük. Yani gördünüz.
Aynen, aynen yanında oldum.
Hepsini açtım. Delme işlemini işte ilaçlamasıydı.
Evet, evet. Evet, evet.
Nozulların nasıl uzatıldığını bilgisayar ortamında bunu yaptık.
Bilgisayar uygun bir şekilde yaptınız. Evet.
Onu topladık. Daha sonra zaten tesisatı gördünüz. Bayağı bir kalabalık bir tesisatı.
Kesinlikle çok sağlam bir şekilde korumasını da yaptınız.
Aynen, biraz çiğ köfte işine benzemiyor ama tabii ki sizinki de püf noktalar var lezzetli olarak.
Tabii, tabii.
Zaten getirdiniz, yedik.
Kesinlikle.
Elinize sağlık.
Eyvallah, eyvallah usta.
Güzeldi. Taktığımız elektronik beyin şurada. Aracın kendi elektronik beyni burada. Tesisatlar hepsi sarıldı. Bez banttan izole edildi ve eklemeler hepsi lehimle yapıldı.
Muhtemelen yakıtta da %40 tasarrufa gideceğiz.
Tabii tabii 40 üzeri. Aynen.
Evet.
Regülatör filtrenin arka tarafında kaldı. Zaten bu şekilde baktığımızda araç kendi orijinal haliyle duruyor. Değişen bir şey yok.
Aynen. Kesinlikle.
LPG düğmesine bakalım mı?
Bakalım.
LPG düğmesi hemen şurada, o da güzel estetik bir şekilde duruyor. Dolum noktası Turan ustamız yaptı. Şu benzin, şu da LPG. Tankı simit tank kullandık. Stepnenin yerine zaten stepne yoktu. Orayı değerlendirmiş olduk.
Evet, evet. Kesinlikle.
Geriye ne kaldı? Çekiş performansı.
Aynen. Onu da deneyeceğiz birazdan.
Onu da şimdi rampayı vuralım, klimayı açalım.
Kızıltepe'den inip çıkacağız.
Aynen.
Tamam usta.
Çıkalım mı? Hadi Allah.
Tamam, çıkalım.
Ramazan abim, basıyorum abim.
Evet usta.
Gazı kökledim.
Tamam.
Gayet güzel gaz yiyor.
Evet.
Herhangi bir kesme, boğulma yok.
Yok. Tamam. İstediğin anda hızını buluyor.
Gayet iyi. Şimdi ben buradan düzlüğe çıkacağım abim.
Tamam usta.
Düzlüğe çıktıktan sonra gaz benzin yapacağım. Bakalım fark var mı?
Fark eder miyiz? Fark var mı yok mu?
Heh. Şimdi gazla, ayağım sabit gazla.
Tamam. Tamam.
Benzini aldım. Şöyle şeride geçeyim.
Geç şeridine.
Benzin abim.
Aynı.
LPG.
Fark yok.
Bir şey hissediyor musun abi?
Yok usta.
Bir daha benzin yaptım.
Çekiş aynı. Evet.
Bir daha LPG.
Hiç fark etmiyor.
Hiç hissettirmiyor. En önemli özellik bu abi. Hiç hissettirmiyor.
Bu.
Seninle o yaptığımız o MM manifold var ya hani açtık, nozulları uzattık.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
İşte bu işin püf noktası orada.
Orada.
Heh, yakıtı birebir benzin gibi püskürtme yapıyor.
Yani oradaki o dizaynın, oradaki o ince işçilik olayı buraya getiriyor.
Tabii tabii. Aynen öyle. Bak hiç hissettirmiyor.
Aynen usta. Normalde LPG'li araçlar ya tekleme yapar, titreme yapar, geçişlerde atlama yapar, boğulma yapar.
Geçişlerde yığılma yapar. Aynen.
Yani inşallah böyle bir şeyle karşılaşmayacağız Allah'ın izniyle.
Bunda aynı. Allah'ın izniyle böyle bir sıkıntı yok.
Sana güveniyoruz usta.
Abi biz yazılımı Hollanda'dan gelen yazılımdır. Diyor ki montajı bu şekilde yap, biz yapıyoruz.
Evet.
Yazılımı da bu şekilde yükle.
Zaten gördüm bütün parçalarını bilgisayara bakarak montaj yapıyordum.
Heh. Tabii tabii. Birebir.
Dikkatimi çekti.
Birebir.
Bir de kabloların geçişlerini bile hepsini lehimleyip ondan sonra tekrardan sarıyordun. O da dikkatimi çekti.
Aynen. Aynen.
İlk defa böyle bir çok ince işçilik gördüm. Eline sağlık.
Sağ olun abim. Allah razı olsun.
Yani ben gerçekten bunu beğendim ve anlatacağım arkadaşlara da. Yani eline sağlık diyeyim abi.
Sağ olasın abim.
Ya, normalde araçtır.
Teşekkür ederim.
Her şey olabilir yani.
Tabii.
Gidersin orada kaza da yaparsın, Allah göstermesin.
Bak abi herhangi bir yığılma yok.
Maşallah
Güzel. Klimamız açık.
sıkıntı yok. Aynen.
Ramazan abi montaj tamam. Çekiş performansı beğendik.
Aynen usta. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir çekişi vardı. İnşallah aynı şekilde devam eder.
Hayırlı olsun abim. Şöyle garanti belgesini de size vereyim.
Tamam, tamam.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Sizden de sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de sizi elimize geldikçe tavsiye ederiz arkadaşlarımıza.
Allah razı olsun. Memnun kaldıkça edersin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Buradan Adıyaman'a da selamlar olsun.
Eyvallah, başım üstüne.
Eyvallah abi.